Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Nasılsınız? Herkes umarım iyidir. Bugün yedi adet para yağmuru, yedi adet e, Milyonerler Kulübü kartı aldık. Bakalım dört yüz yirmi lira verdik. Bakalım ne kadar bir ödül kazanacağız. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Kartlarımızı ayıralım. İlk kartımız Milyoner Kulübü olsun. Bol şans dileyerek başlayalım istiyorum. Kartlar serileri beşinci seri ve para yağmuru dördüncü seri. beşinci serilerde ödüller e, çok olmakla beraber olmamakla da yer alıyor. Bilginiz olsun. Yani burada artık e, hepsi işareti, yonca, nal işaretleri çok nadir çıkmaya başladı. Bilginiz olsun. Evet, pardon. on yedi, iki, otuz dört, kırk arayacağımız şanslı numaralar. otuz beş, kırk dokuz, yirmi beş, altı, otuz altı, sekiz, otuz dokuz, yirmi dokuz, dokuz, kırk yedi, on, yirmi üç, yirmi altı, kırk sekiz ve son numaramız yedi. İlk kartımız boş arkadaşlar. Para yağmuruna geçelim. Sembolleri açalım. Tavşan, çuval, tren, yonca ve cüzdan arayacağımız semboller. Ev, kart, atnalı, araba, tekrar kart, uçak, kasa, yıldız, nar, elmas, pasta, altın, hazine, anahtar, taç, zar, kolye, yüzük, balon ve bavul son sembolümüzdü. Görmüş olduğunuz üzere bu kartta boş. Bir diğer karta geçelim. Yine Milyoner Kulübü ile üç, beş, on yedi, kırk iki arayacağım. Şanslı numaralar otuz sekiz, yedi, iki, kırk beş, otuz dokuz, yirmi üç, on iki, on altı, yirmi altı, otuz dört, otuz altı, on dört, yirmi beş, on dokuz ve kırk bir arkadaşlar. Bu kartımız da boş. İkinci kartlara geçtik. İlk kartlarımız boş. Kasa, tren, atnalı, yonca ve tavşan arayacağımız semboller. Elmas, cüzdan, ev, kolye, nar, hazine, anahtar, çuval, zar, araba, pasta, bavul, yat, tavşan, otuz T L ödülü var. Tren, tren de var, yirmi de burada elli. Hazine, taç, yıldız, balon ve elmas. Evet. Tavşan ve trenle elli T L ödülümüz var. <coughs> Üçüncü kartlara geçtik arkadaşlar. otuz dört, on yedi, otuz altı ve yirmi dokuz. bir, yirmi üç, dokuz, kırk üç, on, kırk, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz T L'de buradan geldi arkadaşlar. otuz bir, otuz üç, sekiz, kırk dokuz, on beş, beş ve dört. Evet, o yirmi dokuzda da otuz T L bu kartımızda görmüş olduğunuz gibi var. Peki.
Yonca, kart, bavul, elmas ve yıldız arayacağımız şanslı semboller. Zar, yat, nal, elmas on T L. Hazine, cüzdan, anahtar, kasa, bavul on da burada yirmi oldu. Kart otuz da burada elli T L oldu arkadaşlar. Tavşan, çuval, nar, ev, tekrar cüzdan, altın, araba, pasta, yüzük ve taç arkadaşlar. Şöyle ufak bir göz gezdirmek istiyorum. Evet, bu kartımız elli T L ödül vermiştir. Elmas, bavul ve kart ile. Bir diğer kartı aldık. Hadi artık güzel bir sembol yakalayalım. yirmi sekiz, otuz üç, otuz sekiz, kırk. Tabii ki gönlümüzden ikramiyelerin büyük olması geçiyor. otuz dokuz, otuz altı, bir, kırk üç, beş, kırk bir, üç, on üç, otuz yedi, iki, otuz iki, on, on sekiz, sekiz ve otuz dört. Arkadaşlar güzel ikramiyeler gittiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu kartımız da boş. Tekrar para yağmuru, hazine, altın, kart, kolye ve cüzdan arayacağımız semboller. Kart yirmi liramız var. Anahtar, ev, kolye otuz T L. Tekrar kart elli T L'miz var arkadaşlar. Nal, taç, pasta, bavul, çuval. Altın onda burada altmış oldu. Balon, hazinemiz de var seksen T L. Tren, araba, Evet, yüz T L'miz oldu arkadaşlar. Uçak, yüzük, yat ve tavşan. Evet, bu kartımız yüz T L ödül verdi. Bir diğer karta geçtik Milyoner Kulübü'nde. Arayacağımız şanslı numaralar üç, dokuz, kırk beş ve kırk. yirmi üç, sekiz, kırk üç, kırk iki, kırk dokuz, kırk bir, otuz bir, on, otuz sekiz. Evet, üç var bizde ama otuz T L var. on üç, dört, otuz yedi, otuz beş ve on sekiz. Peki otuz T L'miz üç ile geldi. Yani dört olsa beş yüz olacakmış <laughs> arkadaşlar. E, zaten hep e, numaralarda böyle e, sizin rakamınızın üstündeki ya da altındakilerde büyük ikramiye çok olmaya başladı bu aralar. Bilginiz olsun. Yani kartların standart şeylerini buna getirmişler. Binde bir ihtimalle yakalama ihtimaliniz var gösteriyor. Arayacağım semboller kasa, anahtar, elmas, cüzdan ve yonca. Yonca on T L. Elmas on T L. Kart, kasa otuz T L oldu. Yıldız. Şu anda otuz T L'miz var. Zar, yat, ev, yüzük, nar, balon, altın, tren, cüzdan kırk T L oldu. Elmas elli T L oldu. Hazine, tavşan, taç, uçak ve kolye son semboldü. Evet, bu kartla da elli T L'miz var. Milyoner Kulübü ile devam edelim. Ödülleri çok az vermeye başladı. yirmi bir, altı, yirmi dokuz ve yirmi yedi. otuz dokuz, on, on iki, beş, otuz iki. Bakın altı var, beşte bir, iki milyon para var. on dört, kırk altı, otuz beş, otuz bir, otuz dört, yedi, yedide de on bin lira varmış. kırk üç, otuz sekiz, yirmi bir, hadi beş yüz elli T L'ye geldi arkadaşlar. Ve yirmi altı, yirmi altıda da iki yüz lira varmış. Evet, yirmi bir ile elli T L'miz var. Bir diğer karttayız. Balon, kolye, araba, hazine ve zar sembolü arayacağız sizlerle beraber. Pasta, anahtar, cüzdan, tren, yonca, yıldız, uçak, çuval, tavşan, altın, yat, taç, tekrar yat, bavul, yüzük, nal, nar, ev, kart ve kasa. Kartımız boş arkadaşlar. Para yağmuru son kartını kazıyalım. Balon, araba, çuval, tren ve yonca arayacağım semboller. Anahtar, elmas, kolye, yat, elmas, kasa, nal, tavşan, bavul, cüzdan, ev, zar, uçak, pasta, taç, yüzük, nar, kart, hazine ve altın. Son sembol, kartımız boş. <laughs> Son kartımızdayız. on dört, kırk altı, sekiz ve yirmi dokuz. iki, kırk, on altı, yirmi yedi, yirmi dört, yirmi altı, otuz iki, üç, kırk iki, yedi, otuz bir, otuz üç, on dört, otuz T L, kırk yedi ve yirmi beş. Evet, bu kartımızda da on dört ile otuz T L ödülümüz var arkadaşlar. Aldığımız kartları hesaplayalım. Kar zararı bakalım. Evet, bu kartımızda on, yirmi, otuz, kırk, elli T L var. Bu kartımızda elli T L, yüz T L. Bu kartımızda yüz T L var. iki yüz T L. Bu kartımızda elli T L var. iki yüz elli. Bu kartımızda elli T L var. üç yüz. on dört ile otuz T L var. üç yüz otuz. Bu kartımızda üç ile otuz T L üç yüz altmış. Bu kartımızda yirmi dokuz ile otuz T L üç yüz doksan. Yani otuz T L eksideyiz arkadaşlar. dört yüz yirmi liralık kartta üç yüz doksan T L ödülümüz var. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Burada ürünler koydum. Ee, bunlar sizin ilginizi çekiyorsa siz ve çevrenize lütfen paylaşın. Oradan e, ürün almak isteyenler olursa da sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Takipte kalın, bizimle kalın.